Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere duvar nasıl örülür bunu göstereceğiz arkadaşlar. Burası bir stüdyo daire. Bu daireyi 2+1 normal oturulacak bir daireye çevireceğiz. Gördüğünüz gibi gaz beton dediğimiz ytong olarak bilinen bu maddelerden öreceğiz arkadaşlar. Hemen adliyenin karşısında çok iyi bir konumda bir ofis burası. Burayı daireye çevireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ipi çekiyoruz arkadaşlar. Ve o güzergahta diziyoruz. Kapı boşlukları orası ve Süleyman ustamız. İnşaatın içinde gerçekten her iş elinden geliyor. Yapıştırıcımız arkadaşlar. Bu şekilde gaz beton yapıştırıcısı kullanıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi gaz betonumuzu sürüyoruz arkadaşlar. Ve ardından ipe uygun bir şekilde yerleştiriyor ustamız. Şaşırtmalı şekilde örülmesi gerekiyor. Bu yüzden sonda kalan boşlukları ölçüyoruz. Bu şekilde ustamız çok güzel bir hareketle hizaya alıyor. Ve testereyle kesimi gerçekleşiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi duvarımız yükseliyor. Arkadaki ufak gri bölme kırılacak. Orası buradaki odaya ait olacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi duvarımızın tavanla birleştiği nokta. Alçıyla sıvanacak arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Evet, kapılar buraya gelecek. Tabii ki orası bir de araya birleşme olacak. Evet, su ve alçı. Bunlar birleşiyor arkadaşlar. Alçıyı oluşturuyor. Alçıyla sıvanacak demiştik duvarlar. Bu şekilde karıştırılıyor alçımız. Tabii ki onların ayarlarını ustamız biliyor. Yarıya kadar su ve hiç nem gözükmeyecek kadar alçı dedi usta. Bu şekilde karıştırıyor arkadaşlar. Bu şekilde uygulamayı gerçekleştiriyor. Buraya iki kat atılacak. Şu anda ilk katı atılıyor. Önce aradaki boşluklar kapanıyor. Ondan sonra tekrar pürüzsüz bir kat oluşuyor. Buranın ilk katı atılmış. Buraya da bir kat daha atılacak arkadaşlar. Sonrasında badanası yapılacak. Evet, gördüğünüz gibi uygulamanın örneklerini gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elektrik tesisatı da çekildi. Ytonglar kırılarak içlerine gömüldü ve bu şekilde alçı da son aşamaya geldi. Ytongla tamamlamış olduk gördüğünüz gibi. Biliyorsunuz yapıyla alakalı her şeyi sizlere göstermek istiyoruz arkadaşlar. Bir dahaki projelerde ara bölmeleri ytongla da yapıp birazcık maliyetten tasarruf sağlayabiliriz. Bu duvarların toplam maliyeti şu gördüğünüz iki duvar, her şey dahil, işçilik bizim ustalarımız tarafından yapıldı. Her şey dahil 3800 TL arkadaşlar gördüğünüz iki duvar.
Uygun maliyetle stüdyo daireyi 2+1 bir eve çevirdik arkadaşlar. Badanası da yapıldı bu arada. Yine beyaz oldu. Pervazlar takılacak, kapıları takılacak. Tabii ki onlar bu videonun konusu olmadığı için burada göstermeyeceğim arkadaşlar. Kapı gayet güzel. Duvarlarımız halloldu. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa sormayı unutmayın. Çekmemizi istediğiniz bir video varsa bize iletin arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum.